Gül'ün Söküne fanıyım. Ben o zamanlar seni aramayı çok denedim.
Ne alakası var konuların konuların birbiriyle evet.
Düşüremedim bir türlü. Ee, biz, biz Engin Akyürek ve Beren Saat'i senin programında çok görmek istiyoruz.
Evet.
Lütfen onları bir gün davet eder misin?
Engin Akyürek'le Beren Saat. Tamam, bir dakika.
Engin Akyürek fanıyım. Bütün fanlar olarak çok denedik o zaman size bağlanmayı.
Tamam.
Lütfen senin programında görmeyi çok istiyorum onları.
Tamam, bir dakika, bir dakika. Şuradan ço- çocuklar ee, Can'la Müge'yi kaldırın. Ee, Engin'le, <laughs> Engin'le, Engin'le Beren'i arayın gelsinler. Çok teşekkür ediyoruz sadece. İnşallah onları da en kısa zamanda programımızda görürüz. Kendine iyi bak. Adıyaman'a selamlar, sevgiler, hürmetler.
Çok çok seviyorum, öpüyorum. İyi geceler.
Sağ olasın. Gökçe'cim ne yapıyorsun hayatım? Neler yapıyorsun?
Güzel, oturuyoruz.
Bir parça, bir parça alacağız şimdi senden. Hangi parça?
Kıskanırım tabii ki.
Heh, şunu Kıskanırım var mı senin albümün içinde?
Var.
Var.
Tabii.
Ha, ha doğru, pardon, pardon.
Hatta ona klip geliyor bu hafta.
Pardon, Kıskanırım var senin albümün içinde. Şey, öteki söyleyeceğin Kızılcıklar var mı?
O yok.
Heh, onu soracağım.
Onu konserlerde o tarz şarkıları çalıyoruz.
Onu konserlerde.
Evet.
Kıskanırım Seni Ben. Çok güzel bir sanat müziği parçası. Sen de zaten bir sanat müziği hastasısın.
Teşekkür ederim. Evet, aynen.
Alkışlar Gökçe için. Buyurun.
<laughs> Saçın yüzüne değse telini kıskanırım. Birine söz söylesen dilini kıskanırım. Saçın yüzüne değse telini kıskanırım. Birine söz söylesen dilini kıskanırım. Kıskanırım seni ben, kıskanırım kalbimden. Bu nasıl aşk Allah'ım, öleceğim derdinden. Kıskanırım seni ben, kıskanırım kalbimden. Bu nasıl aşk Allah'ım, öleceğim derdinden. Sakın takma gözüne gülünü kıskanırım. Seni saran kemerden belini kıskanırım. Deli ediyor beni, gezinir her yerini. Okşadıkça Tenini, elini kıskanırım. Kıskanırım seni ben. Kıskanırım kalbimden. Bu nasıl aşk Allah'ım? Öleceğim derdim. Siz de. Kıskanırım seni ben. Kıskanırım kalbimden. Bu nasıl aşk Allah'ım? Öleceğim derdimden. Kıskanırım seni ben. Kıskanırım kalbimden. Bu nasıl aşk Allah'ım? Öleceğim derdimden. Kıskanırım seni ben. Kıskanırım kalbimden. Bu nasıl aşk Allah'ım? Öleceğim derdimden. Kıskanırım seni ben. Kıskanırım kalbimden. Bu nasıl aşk Allah'ım? Öleceğim derdimden. Öleceğim derdimden. Öleceğim derdimden.
Bravo.
Sağ olun.
Ağzına sağlık. Yapmayacak mısın böyle bir şey? Yani bir sanat müziği albümü biraz daha eskilerden arabesk falan sever misin yani? Öyle bir yerlere girecek misin?
Ben arabesk seviyorum.
Seviyor musun? Hepimiz seviyoruz da yani.
Evet. Seviyorum, seviyorum. Valla şöyle bir şey düşünüyorum aslında ileriye yönelik. Arabesk bir albüm olabilir ama altyapıları farklı olabilir. Ama besteleri ben yapmak istiyorum. Hani arabesk besteyi ben yapayım.
Ha, cover parçalar, eski parçaların yeni e, şey hali değil. Senin yapacağın arabesk parçaları.
Ya evet, öyle daha şey olur gibi geliyor bana. Hani değişik.
E, sanat müziği albümü?
O şimdi Türk sanat müziği çok farklı bir, bir şey ya. Çok o, oraya girmek istemiyorum. Bunu da kendi tarzımda okudum.
Senin bu albüm çıkalı, bu albüm çıkalı ne kadar oldu senin?
Ee, yaklaşık <laughs> bir şey oradan bir şeyler oluyor, evet.
Arkadaş stüdyo yanıyor mu?
<laughs>
Bir yerden duman gelmiyor mu? Ha?
Geliyor şu an.
Geliyor değil mi bir yerden bir yanık koku, bir şey geliyor yani. Ne oluyor? Ha, buhar makinesi var. Ha eyvallah. Baya bir ara göz gözü görmedi burada yani. Hani, evet. Pardon evet.
Ee, sekiz ay falan oldu.
Sekiz ay oldu.
on aya yakın, evet.
Kaç parçasında klip çektin?
Ee, ne yapardım bilmeme çektik.
Evet.
Bir de o olsuna çektik daha.
O olsuna çektin.
Şimdi Kıskanırım'a gelecek.
Ee, Kıskanırım'a gelecek. Ne kadar gidecek bu albüm? Bir sene, iki sene?
Ya bilmiyorum ama e, çoğuna çekmek istiyorum klip. İstiyoruz yani.
Ee, çünkü bu albümler çıkıyor. Yani on iki parça, on üç parça çıkıyor. İki parçasına klip çekiliyor.
Evet, yazık.
Geri kalan on parçanın ne adı anılıyor ne bilmem ne.
Evet.
Yani hatta e, belki bazı parçalar klibiyle ortaya çıktığında çok daha acayip bir yere gidecekken on parça arka tarafta kalıyor.
Tabii tabii öyle.
Senin nedir abi klip durumları, ne yapıyorsun?
Biz başkana çektik sadece bir tane.
Evet.
Ee, ya biz de mümkün olduğu kadar bütün parçalara klip çekmek istiyoruz ama yani on üç parçaya çekilmez herhalde.
Hayır, on üç parçaya zaten çekilmez klip. Yani tamam zaten...
Ama viral video falan hani altına işte bir e, atıyorum bir performansın görüntüsü falan bir şey.
Altı tane falan olur yani.
Hmm. altı tane mi? Bir albüme altı klipi mi?
Altı yedi tane olur ya.
Altı olur evet.
Altı yedi olur herhalde.
üç, dört. Kafam karıştı.
Evet, şu anda hesabı. <laughs> Hocam ne diyorsun Eurovision işine? Ee, sen geçen sene Eurovision'a en son katıldın. Sonra Eurovision'dan çekildik.
Evet.
<laughs>
Evet. Bunun kendin hiç hesabını yaptın mı evde? Yani kendinle, <laughs> kendinle ilgili neden böyle oldu diye bir soru sordun mu kendi kendine?
Ee, güzel güzel.
<laughs>
Güzel.
Ya tamam.
Şaka güzel.
Şaka bir tarafa gerçekten de Eurovision'a katılmamamıza ne diyorsun abi?
Şimdi ya bilmiyorum işte e, ben Eurovision'a müzisyen olarak gittim zaten. Beni öyle bir komisyona sokup da benim bir kararımı falan almadılar bu konuyla ilgili.
<laughs> Git dediler, gittin.
<laughs> Ben de sizin, sizin kadar biliyorum yani. Ben bir tane şarkı yaptım sadece. Ee, işte gittik geldik. Bilmiyorum.
Peki bir daha git derlerse gider misin Eurovision'a? Yani nasıl? Tadı damağında kaldı mı? Yani, ha?
Hep sen git. Hep sen git mesela.
E yani.
<laughs>
Full ben gitmece değil mi her sene? Evet, yok.
Bir daha teklif gelse gider misin?
Bilmiyorum, düşünmedim. Yani zannetmiyorum. Bilmiyorum.
Sen gider misin Eurovision'a?
Ya e, kesin gitmek isterim ama çok zor bir şey olduğunu düşünüyorum. Yani insan hani böyle tamam hani hepimiz şey diyoruz ya, yok müziğin yarışması olmaz vesaire, komşu komşuya veriyor yarışmada falan diyoruz ama ne olursa olsun bu tip durumlarda milli duyguların kabarıyor. Ne oldu?
Orada demek kendi aralarında gülmek istediler.
<laughs> Hakikaten ne oldu?
Toplu halde hepsinin aklına aynı anda aynı şeyde gelince onlar böyle bir gülelim dediler arkadaşlar. Evet. Yok bir şey. Yok bir şey.
Ya. <laughs> Ya milli duyguların kabarıyor tabii.
Ya ne yakışıklı adammış, hadi söyleyelim değil mi yani en sonunda? Sahiden de söyleyelim yani.
Yani kızlar şimdi beklerler içlerinden hani Beyazıt söylemeyecek mi, girmeyecek mi bu konuya diye söyleyelim. Yakışıklı adam gerçekten de. Sen e, Karaoğlan'a benzemek için ekstra bir hareket yaptın mı saçta başta? Senin tip böyle miydi yani?
Böyleydi. Ben yaklaşık e, sekiz dokuz yıldır saçım uzun. E, hatta şey e, tam kestiriyordum görüşmeye gittiğimde.
Evet.
Tesadüf oldu. Kestirseydim alamazdım büyük bir ihtimalle. Ama şey sanki hani sanki biri bana yedi yıl önce gelmiş, yedi yıl sonra Karaoğlan'ı çekeceğiz. Sen spor yap, ata bin. Sanki hazırlanmışım gibi bir şey oldu yani.
Yedi yıl önce saçlar kısa, spor yapmayan, daha düblek falan nasıl bir şey? Yedi yıl önce bambaşka bir adam. Yedi yılda mı bu şeye hale geldin?
Yani bu yedi yılda sanki e, nasıl diyeyim, at binmesi olsun, sporu olsun, yakın dövüşü olsun hepsini sanki ha- hazırlanıyormuşum gibi bu döneme geldim.
At biniyorsun. Yakın dövüş sende de var.
At, yakın dövüş, boks var. E, evet, zaten altı yıldır fitness eğitmenliği yapıyorum.
Boks var. Ha güzel. Kılıç.
Kılıç da var. E, kılıç zaten eskrim dersi falan da almıştım.
Bu kılıç da var. Ne acaba? Siz sivilde ne iş yapıyorsunuz da kılıca ihtiyacın yani? Ne acaba? Kılıç var mı? Var. Kılıç da biliyoruz falan. Aranızda kılıç bilen var mı ya? Biliyor musun abi kılıç? <laughs> Yandan gördün mü?
Biri evet dedi.
Abi kılıç biliyorum diyor. Yanda <laughs> ufaklık babam. <laughs> Babam hiç bahsetmemişti böyle bir şeyden diye. Evet peki. Daha önce ne yapıyordun?
Daha önce e, üç tane üniversite bitirdim. Ya, şimdi yüksek lisans yapacağım.
Ne diyorsun ya?
<laughs> Bitirdim ama hep böyle uzata uzata, yavaş yavaş, sindire
Üç üniversite bitirdin.
Niye?
sindire.
Uzata uzata dediğin hangi üniversiteleri bitirdin?
<laughs> Samsun on dokuz Mayıs Elektronik, e, İşletme Anadolu Üniversitesi. E, üçüncüsü aslında bitirdim diyemem ama çünkü şey İstanbul Üniversitesi'ni e, tiyatro bölümüne ve konservatuvar bölümüne gittim.
Evet.
Hızlandırılmış bir şekilde eğitim aldım oradan. Şimdi Haliç'i sayarsak üç diyeceğiz.
Samsun on dokuz Mayıs Elektronik, Anadolu Üniversitesi İşletme, arkasından Haliç Üniversitesi ve e, bir de konser bir de konservatuvar.
Karaoğlan. <laughs> Evet.
Vay arkadaş ya. Hani tamam görüntüde de üç üniversite bitirmiş gibi duruyorsun gerçi. Bir sıkıntı yok da ya.
Ben <laughs> duruyor muyum?
Bir sıkıntı yok ya abi, alışık değiliz üç üniversite bitiren bir adam görmeye yani de ondan dolayı e, söylüyorum. Sen Karaoğlan'a girerken e, kendi tercihin miydi, kendin mi istedin yoksa sana mı geldiler? Yani Kudret sana mı geldi?
Ya şimdi şöyle bir şey, hani Karaoğlan deyince şimdi zamanda Kartal Tibet'in hocamızın oynadığı zamanda da o zaman çoğu jön istemişti bunu. Şu anda da benim yaşımdaki çoğu oyuncu istiyordu bunu.
İster.
Tabii hani ben şimdi desem ki bana teklif geldiğinde şöyle oldu diye biraz şey olur. Ben zaten uçarak gittim. Hani e, Kudret Sabancı bana dönem filmi çekeceğini söylemişti. yedi yıldır tanıyordum hocamızı. Hocam rol önemli değil dedim. Ne olursa olsun oynarım ben dedim.
Bayağı Bayırgül'ünü falan da oynardın yani. Hani gerçekten.
Kesinlikle. <laughs>
<laughs> Rol önemli değil, öyle o kadar değil artık yani.
Onu Hakan abi.
Evet.
Cidden oynardım yani. Bayırgül'ü değil tabii ki ama <laughs> diğer erkek karakterleri oynardım.
Evet. Oynardın. Yani Karaoğlan verilmeseydi de bu dizide sana öteki kara balabanı malabanı oynardım diyorsun.
Balaban'a biraz zor. Kilodan kaybederdim ama <laughs> ne bileyim bir Çağan Bay olabilirdi mesela.
Evet abi Çağan Bay'ı oynayan adam da kim o adam ya?
O aynı zamanda bizim e,
Okitay Doğanay.
Kim?
Okitay Doğanay.
Oktay Doğanay.
Hı?
Abi hem adamın oyunculuğu iyi hem de acayip bir at binme, mat binme, action sahneleri falan filan çok iyiydi yani.
Koreografi hocamız aynı zamanda.
Bir de duruşu muruşu adamın iyiydi yani. Hani böyle bir filmde bir güvenilir bir duruş var ha.
Evet, saçlar falan. Saçlar da uzun ya böyle.
Saçlar maçlar evet uzun uzun.
Tam
Ya ekibi çalıştıran dövüş
Yurt dışında, Almanya'da yaşıyor.
Almanya'da mı yaşıyor?
hocasıydı zaten.
ekip hocamız aynı zamanda.
Öyle mi?
Tabii ders o verdi.
Eğitimleri o mu verdi bütün?
Evet, verenlerden biriydi eğitim.
Koreografileri o ayarladı. Hı.
Ama belli yani bir şey var adamda yani böyle bir acemilik yok üzerinde. Bayağı bir atın üzerinde matın üzerinde bir şey oturaklı bir durum vardı. Peki Cancım, albümden hangi parça? Reklamdan önce.
Albümden e, iyi ki doğdun.
İyi ki doğdun. Albümden mi yoksa ötekilerden söyleyelim bir tane sonra yeniden albüme dönelim mi? Sen bil.
Tamam öyle öyle de olur.
Öyle olsun. Meczup.
O zaman şey. Hatta Meczup.
Meczup. Evet. Bir meczup yapalım sonra ötekilere dönelim.
Meczup demiş bulundum.
Bir meczup hali yaman, içmemiş kalmış harman, deliye dönmüş ondan. Dönme ey meczup uyan. Dervişe başlar yalan, korkmam oyunlarından. Sona gidermiş her an. Gitme ey meczup uyan. Hep ileri durma meczup, seni de üzerler. Kimileri var ki meczup, derini yüzerler. Kafana da takma meczup, yoluna bakarlar. Hiç oralı olma meczup, seni de yakarlar. Yalanların arkasından gitme meczup, bu kadar mı kolay? Yalanların bahçesi.